Evet arkadaşlar, şimdi sizlere bu yeni siteyi tanıtacağım. Bu sitede şu an anket doldurarak çok rahat ve kolay bir şekilde para kazanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi ben de şu an 0.90 dolar var ve şu an yaklaşık en fazla 20-25 dakikadır buradayım. Ben de internet aracılığıyla gördüm ve 2 günde 700-800 lira civarı para kazananlar olmuş. Ben şu anda internetim biraz yavaş, 5 anket yaptım. İzlediğim kişi 88 anket sonucunda 700 lira gibi bir meblağa gelmişti. Dolar bazında kazandığımız için bir sıkıntı yok ve anketler 8000 DCN yani Denta Coin adında bir coin veriliyor. Ve bunu istediğiniz gibi banka hesabınıza çekebiliyorsunuz. Videoyu izledim, ödeme kanıtını gördüm. Hiçbir sıkıntısı yok zaten. Diş hekimleri, dişçilikle alakalı şeyler. Önemli olan tek şey sorulara doğru bir şekilde cevap vermeniz. Çünkü anketlerde de aynı soruyu sorabiliyor ve aynı cevabı vermezseniz site kabul etmiyor. Bu sefer 24 saat, 48 saat, 72 saat veya sınırsız ban yiyebiliyorsunuz siteden ve asla parayı çekemiyorsunuz. Buna dikkat ettiğiniz sürece başka bir sıkıntı çıkmaz. Yani içiniz rahat olsun. Buraya gelin. Hazır bu site şu an açıkken, çalışıyorken gelin. Burada bir 3-4 saatinizi harcayın. 100 liranızı alın. Gidin bence. Aşağıya linki bırakıyorum. Benim referans linkimden kaydolursanız direkt size 3 dolar veriyor. Bana da veriyor. Hem siz kazanın hem ben kazanayım. Yani böyle sizi bilgilendirmek istedim. Şimdi ben videonun altına referans linkimi bırakacağım. Siz de isterseniz daha sonra arkadaşlarınıza referans linkinizi paylaşarak siz de bu şekilde kazanabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi kazançlar diliyorum.